Günümüzde artık hani bir böceği bile ezemezsin filmde. Ama zaten o böceği ezmemelisin. Baktığın zaman Japon halka filmi de, Exorcist de, bunlar da cin filmi. Kafa düşüyor sadece, hiçbir şey göstermiyor. Sonra böyle yavaşça böyle bir kan geliyordu. Aslında Baskın'da çok şanslıymışım. Sonraki Housewife'da, Peri'de hiç aynı maddi başarı olmadı. Bir sevişme sahnesi bir anda bir kesiyoruz. Aa, orası bir setmiş. Aptal sorular mı bunlar? Abi çünkü bir aptallar var, bir de akıllılar var, değil mi? Tamam, okey.
Bazı meslekler vardır, merak uyandırır. Aklına bir soru gelir ama soramazsın. Çünkü aptal görünmekten korkarsın. Ama biz korkmuyoruz. Şimdi senin yerine aptal soruları biz soruyoruz. Üstelik işinde uzman kişilere. Karşınızda 10 aptal soru.
Merhabalar. Adım Can Evrenol. 82 İstanbul doğumluyum. Sinema sektöründen katılıyorum yarışmaya. Bakalım, soruları heyecanla merak ediyorum. Nasıl aptal veya aptal olmayan sorular çıkacak çok merak ediyorum.
Aptal Sorular.
Yönetmenlik, oyunculuk okumadan bir oyuncuya oyunculuk öğretmek midir?
Yönetmenlik şöyle aslında. Cronenberg'in Sinek filminde Jeff Goldblum kendi yaptığı işi açıklarken şöyle diyor. Ben bir systems manager'ım diyor. Ben aslında benden çok daha akıllı, yetenekli insanların yaptığı işleri alıyorum diyor. Bir tane akım kapasitörü, bir tane bilmem ne falan, onları birleştirip falan onlara sadece... Yönetmenlik de böyle. Aslında senden çok daha yetenekli bir oyuncu, senden çok daha yetenekli bir yazar, senden çok daha yetenekli bir ses operatörü falan. Onları alıp onlara bir systems managerlik yapıyorsun. Ne kadar çok kameranın önünde, arkasında, orasında, burasında olursan o kadar çok kendini beslersin bir yönetmen olarak. Ama evet, aslında <clears throat> tam da dediğin gibi bir şeydir yönetmenlik.
Cin konulu korku filmleri çekerken setteki herkese koruyucu muska dağıtıyor musunuz?
Bir dakika, bunlar aptal sorular mı bunlar? Abi çünkü bir aptallar var, bir de akıllılar var, değil mi? Tamam, okey. Bir daha alabilir miyim soruyu? Dağıtmıyoruz ama bazı filmlerde böyle şeyler, bazı setlerde böyle şeyler olduğunu duyuyorum. Ya aslında bana hep diyorlar ki işte böyle sen cin konulu olmayan bir film çektin, Baskın ne güzel falan filan, fark yarattın falan filan gibi güzel iltifatları. Bir yandan da şöyle düşündürüyor bana. Aslında olay cin filmi cin olup cin filmi olmaması değil. Bence nasıl yaklaştığın önemli. Biçim önemli. Biz bu Field Guide to Evil filminde Alkarısı diye bir parçayla ben de bir cin filmi çektim aslında. Çok da eğlenerek çektim. Baktığın zaman Japon halka filmi de, Exorcist de, bunlar da cin filmi. Paranormal aktivite falan ama her kültürün kendi paranormal olayı var. Hani cin biraz bu. Sadece bunu nasıl anlattığın <clears throat> önemli. Hani korku sineması biraz bence statükoya karşı olandır. Korku sineması biraz isyankardır. Korku sineması aslında hani protest sanatın en üstüdür bence. O yüzden hani böyle içinde senden büyük Allah var gibi bir başlıktan başka hiçbir şey olmayan cin filmlerinden dolayı biz biraz cin filmlerine burun kıvırıyoruz. Bir de biçim olarak hakikaten hani işte çok güzel makyajlar yapıyorlar son zamanlarda benim gördüğüm aradan böyle ama işte ışığıyla, dekoruyla bilmem ne falan bazı şeyler hop hap yap para kap şeyinin altında kaldığı için cin filmlerine karşı oluşan bizdeki maalesef haklı alerji bundan. Yoksa mesela bir İran filmi Under the Shadow var, çok tavsiye ederim. Onu izleyince bizim ülkede yani 20 yıldır yapılan ve yapılmaya çalışan cin filmi ne kadar aslında daha güzel yapılabilir gibi görüyorsun böyle. Veya bir Kore filmi The Wailing var. Mesela Nuri Bilge Ceylan cin filmi çekmiş gibi bir şey The Wailing yani. Bayağı böyle şamanist ayinler, içine cin girmeler, cin çıkarmalar ve çok komik yer yer. Nasıl mesela Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri çok komiktir ya, yer yer böyle bir yoğurt esprisi yapar, kola var mı der bilmem ne falan. Onun gibi Wailing de öyledir. Yani önce sinema yapmayı umursamayan bir yoğun böyle cin filmi olduğu için bizde biraz böyle cin filmi çok tükaka olmuş durumda.
Sevişme sahnelerinde kamerayı çalıştırıp hepiniz dışarı mı çıkıyorsunuz?
Aynen öyle. Aynen. Biraz öyle oluyor açıkçası. Birincisi kapalı sahne deniyor onlara. Hakikaten görüntü yönetmeni ve ses dışında herkes, hatta bazen yönetmen bile dışarı çıkar. Ve o sahnelerde mümkün olduğunca oyuncuları yalnız bırakmak amaçlanır. Biz de Çıplak'ta birçok sahneyi böyle çektik mesela. Ama bazı sahnelerde de biz öyle bir güzel eğlence ve güven ortamı oluşturmuştuk ki hiç buna gerek kalmıyordu. Yani hiç, özellikle sonraki haftalarda artık böyle bir ekip birbirine alıştıktan sonra hiç böyle bir şeye gerek kalmıyordu. Zaten hani biraz herkes kendini biliyordu, kim giriyor kim çıkıyor falan. Ve oyuncularla görüntü yönetmeni arasında ve set amiri arasında falan harika bir şey vardı. Denge vardı. Vallahi yani böyle benim en çok gurur duyduğum şeylerden biridir yani. Böyle her ne kadar kulağa böyle çok kibirli gelecekse de yani benim setlerim kadar güzel set hani bilmiyorum. Yani herkesin de inanılmaz hoşuna giden bayağı hem böyle bir anarşi hem de çok böyle tadında bir hiyerarşi olan bir settir. Onu kurduktan sonra hani kim dışarı çıkıyormuş kim çıkmıyormuş önemli değil bence. Bütün bunun yanında bir de şöyle bir şey vardı. Bir tane sahnemiz vardı. Bu sahnede bir sevişme sahnesi, bir anda bir kesiyoruz. Aa, orası bir setmiş. Bizim böyle bir geniş çekmemiz gerekiyor. Ortada sevişme sahnesi ve bütün set onlara bakıyor. Hani zaten bu direkt bu prensibi ihlal eden bir sahne vardı. Orada mesela bayağı gülmüştük ve biraz utanmıştık. Çünkü herkes orada zaten sahneye bakıyor olması lazım. Tam da bu durumu yaratma şeyiydi. Galiba ilk sezon 5. bölümdü bu sahnemiz.
İnsan kanı renksiz olsaydı kanlı sahnelere olan ilgi azalır mıydı?
Azalırdı kesinlikle. İşte Tarantino'nun nasıl kullandığına bak. Bazı Japon animelerin nasıl kullandığına, Akira Kurosawa'nın nasıl kullandığına bak, Fıskiye gibi. Kanı kullanırken aslında biz birebir bir gerçeklikten çıkıp orada alegorik ve böyle bir postmodern bir sanata girişiyorsun aslında. Kocaman kıpkırmızı bir sıvının, kıpkırmızı bir lekenin aslında resmi kaplamasıyla bir şey anlatır oluyorsun. Onun resmi kaplayışıyla yani diye mi kaplıyor, yavaşça mı akıyor, nasıl oluyor hissiyatıyla hani kanın o kıpkırmızı olmasının verdiği bir çekicilik var, bir rahatsız edicilik var, bir korkunçluk var açıkçası. Bu soru her ne kadar aptal da olsa aslında içinde böyle bir enteresanlık barındırıyor. Böyle mesela yıllar önce yine küçükken izlediğim bir film vardı. Birisinin kafasına bam diye vuruyorlardı, böyle yazı yazıyordu bir yazar. Bir televizyon dizisiydi galiba bu, film değildi. Kafa düşüyor sadece, hiçbir şey göstermiyor. Sonra böyle yavaşça böyle bir kan geliyordu. Tamam mı? Hatta bu TRT'nin ilk zamanları değil, bizim zamanlarımızda 80'lerin sonu veya 90'ların başında, 80'lerin sonu, 90'lar da değil hatta. TRT'de Kurtuluş diye bir dizi vardı. Kurtuluş Savaşı ile ilgili başka bir şey miydi ya da adı. Orada ilk bölümde kara bir asker düşüyordu böyle. Askerin yanında böyle kocaman kan oluyordu böyle. Hani vuruluş anını göstermeden mesela efekti ne kadar güzel sonradan yaptığım bir örneğiydi. Çocukkenden beri mesela ben demiştim ileride bak film yaparsam böyle yapayım kanını diye. Aklımda yer etmişti. Dediğim gibi böyle bir görsel işi bir anda bir tabloya dönüştüren garip bir durumu var kanın ve kırmızının.
Hakkınız olmasına rağmen neden film posterine kendi resminizi koymuyorsunuz?
Öyle bir hakkım var mı bilmiyorum. Film posterine kendi resmini koyan kim var onu düşünüyorum. Mesela Stephen King filmlerinde belki Stephen King'in şey olabilir. Veya Hitchcock var mesela bazı filmlerin. Ya bu yani filmin posterine kendini suratını koymak için yapmadığın için hani ben de aptal bir soruya aptal bir yerden cevap veriyor oluyorum ama şöyle cevap vereyim. Mesela Maniac diye bir film vardır, 1981 yapımı. William Lustig'in çok sevdiğim. Orada başrol oyuncusuyla anlaşırken şartlardan bir tanesi de postere de seni koyacağız, tamam mı? Tasarımcı bir poster yapıyor. Böyle belden aşağısı bir katilin sadece elinde bir bıçak, bir saçlar ve böyle kotunda böyle bir şişkinlik tam fermuarının ortasında böyle falan. Onu görünce herkes böyle hayran oluyor falan. Oyuncuya da gösteriyorlar. Oyuncu da diyor ki evet hakikaten bu harika bir poster. Filme de çok uyuyor. Tamam benim suratımı koymayın bunu koyun diyor. Ya zaten tavır bu olmalı bence herkes için. Yani çok küçükken anneme bunu sorduğumu hatırlıyorum. Mesela şey demiştim. Anne demiştim hani Rambo filmi geliyor. Kocaman Stallone var. Galiba Jurassic Park'ı örnek. Jurassic Park geliyor. Kocaman Spielberg var. Neden böyle falan demiştim. İşte Oğlum hani bir tanesi yönetmeniyle ön plana çıkan film, bir tanesi oyuncusuyla ön plana. Bu böyle bir tam da böyle bir durum yani. Hani kimi film başrolüyle öne çıkıyor. Hani kimi film içindeki estetiğiyle öne çıkıyor. Kimi film yani yönetmeninin tavrıyla, yönetmenin atmosferiyle öne çıkıyor.
Tabutta Röveşata filmi, yanlışlıkla gömülen bir topçunun tabuttan çıkma mücadelesini mi anlatıyor?
Evet. Bari bunun üzerine sizi kırmayayım. Tabutta Rövaşata filmiyle ilgili ne düşündüğümü anlatayım size. Bu arada Tabutta Rövaşata'yı ben hakikaten bu kütüphaneyi ilk kurmaya başladığımda belki elimde 15-20 film varken izlemiştim. Ve bana aslında böyle sinemacı olma heyecanı veren, hep söylerim, bir İtalyan zombi filmleri, Fulci filmleri, bir de Zeki Demirkubuz'un aşırı düşük bütçeli ama gerçekçi filmleri. Zeki Demirkubuz gibi bir şeyler ararken de Tabutta Rövaşata'yı izlemiştim. Benim filmlerim isimleri hep böyle aslına bakarsan troll isimler. Yani mesela Baskın bir baskınla alakalı değil mesela. Çıplakta aslında bir çıplaklık yok bizim bildiğimiz manada. Bir frontal nudity veya 90'lardaki gibi, hatta 90'ları geç, genel manada bir erotizm ve pornografi manasında bir çıplaklık kesinlikle yok. Gülşen kadar çıplaklık var yani en fazla galiba. Housewife'a baktığın zaman yani bir ev kadınından başka her şeyle alakalı bir film. Veya peri, anladın mı? Bir peri masalı değil, çok daha karanlık bir şey. Ama işte ki bir manada da Housewife'da orada bir ev kadını olması da hani ev kadınlığını bambaşka bir yerden, benim bir esprim yani orada aslında. Hiçbir şeyle uğraşmayan ve sıkılan bir insan, kadın veya adam olabilir yani bu. Bir insan olarak kullanıyor. Baskın daha başka da işte çıplığa aslında hani böyle içindeki lan acaba mı ve ülkede hani bu etiket bile nasıl bir yere geldi gibi bir yerden kullanıyor. Peri de keza evet bu karanlık bir peri masalı falan gibi. Ben hani böyle hatta Murat Tırpan'ın çok güzel bir yazısı vardı. Al Karısı hikaye, benim Al Karısı filmimle ilgili. Yani Al Karısı aslında bir MacGuffin. MacGuffin de bir senaryo tabiri olarak. Aslında Al Karısı ile ilgili değil, kızın kendisiyle alakalı diye. Hani ben bu şekilde hep böyle bir troll bir yerden isimleri kendiliğinden biraz böyle oluyor. Seçiyorum galiba. Hani ben isimleri böyle seçiyorum. Bir de isim seçerken de abi hikayeyi anlatayım, hikayeyi özetleyeyim değil de hikayeden bağımsız seyirciyi hoşuna gidecek, gıdıklayacak, merak ettirecek bir isim koymak lazım oraya biraz böyle. Yani çocuğa isim koyarmış gibi. Hani Tabut bu arada Tabutta Rövaşata da o açıdan çok güzel bir isim bence. Çünkü çok merak ettiriyor. Ve çok büyük bir zorluğu anlatıyor aslında ama bunu çok alengirli bir yerden anlatıyor. Hakikaten de öyle bir zorluk var mı filmin içinde? Var. Ama Tabutta Röveşata'nın bir fiziksel karşılığı var mı? Yok. Olmasına gerek de yok. Fiziksel karşılığı olmadan altını çok dolduran bir isim bence. Ama mesela ona bunun yanında mesela Ocean's Eleven'a bakarsan, abi Ocean's Eleven ne alaka? Bir de ben hiçbir şey bilmeden gitmiştim Ocean's Eleven'a. Hani böyle okyanusla alakalı 11 kişilik bir ekip falan bekliyordum. Böyle Pacific Rim gibi bir şey bekliyordum galiba. Alakası Danny Ocean adında bir adamın 11 kişilik ekibi çıkmıştı falan. Veya mesela Minority Report, mesela azınlık raporu ne alaka falan oluyorsun böyle. Evet bir manası var ama o kadar hem de böyle bilmiyorum çekici bir isim mi acaba Minority Report? Mesela böyle bir sürü sevmediğim isimler de var açıkçası.
Metnimi değiştirdin dırdırını duymamak için mi senaristi setten uzak tutuyorsunuz?
<laughs> Yani senaristi bu arada ben genelde setten uzak tutmak değil, çok yanımda olsun isterim. Bir işin yani senaristi ben olmadığım işlerde, ki genelde senaristi ben oluyorum bir işin, veya co-writer'ım varsa yanımda olsun isterim ki hani bir çapa olsun gibi, anladın mı? Hani ben bakarsan şu ana kadar bu en son yazdığım kitap dışında yazdığım bütün filmleri hep bir ortak yazarla beraber yazdım. Bir ortak yazarla yazmak da şöyle, hani dalgıçlıkta denizde böyle hani tek başına dalınmaz, hep iki kişi dalarsın. Hani kaybolmamak için. Ben de yani böyle iki kişi yazmayı o açıdan seviyorum. Her ne kadar hani böyle aslında beraber çalışması da zor bir insanım. Devamlı fikrim değişiyor, devamlı hissiyatım değişiyor. Onu öyle yapalım, bunu böyle yapalım. Puzzle gibi kafamda öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ve ama hani bir şekilde bir duygusal olarak bir çapa oluyor benim için yazar. O yüzden belli etik şeyler içerisindeyse yazar uzak değil yakın olmalı bence sete.
Korku filmlerinde neden kimse kapı menteşelerini yağlamıyor?
Çünkü korku filmlerinde geçenlerde bu Titan filminin yönetmeninin güzel bir röportajı vardı. Ben Titan filmini çok sevmiyorum aslında. Yani ortalama güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Çok bu ödül almasıyla falan filan çok abartıldığı için böyle hiç sevemedim. Şey diyordu yönetmen. Aslında diyordu korku sinemasında diyaloğa gerek yok diyordu. Hani belli bir sahneyi izlediğiniz zaman o canavarın suratındaki ifadeyle size aktarılan şeydir diyordu o. Ve bu aslında sinema hem görsel hem işitsel mümkün olduğunca beş duyuna hitap etmeye çalışan, orada koku yoksa bile o kokuyu neredeyse duydurtan bir şey olmak iddiasında bir şey olduğu için sinema. Hani o sesler çok önemli. O yüzden korku sinemasında sesler daha ön plandadır. O yüzden hep o klişeler vardır yani. Bir kapıyı açarken hep o kapının bir sesi vardır yani. Hani hep girdiğinde atmosferin bir ufak bir su vardır. O lezzetin, o keyfin artık yıllar içinde bir arketipten klişeye dönüşmüş olmasının en böyle şey can alıcı örneklerinden biri olduğu için kapı sesi bence.
Planlanan bütçenin üstüne çıktığınızda parasını kendi cebinizden mi karşılıyorsunuz?
Evet, bunu çok yaptım.
Baskın zaten hani böyle ne kadarsa o kadar gibi girdiğim çok idealist, belki de hayatımda bir daha hiç film çekmeyeceğim dediğim bir projeydi. Housewife'da böyle yaptık ve çok üzüldük sonra. Yapımcılar küstü birbirine filmden sonra falan. Peri'de böyle yaptık, hani kardeşimden falan borç aldım. Hala bir gün ödeyeceğim onu falan diye düşünüyorum. Ama gerekiyor yani bu hani ve başta aşağı yukarı biraz da biliyorsun evet bu %10 falan da çıkacak ama çıkarsa da ona bakacağız artık falan gibi bir risk alıyorsun. Ama mesela hani Çıplak'tan itibaren artık o riski Tanay Abbasoğlu alıyor benim için, yapımcım alıyor. O yüzden içim rahat. Ve Tanay'ın da o riski nerede alıp nerede almadığı, benim nerede alıp nerede almayacağıma çok benziyor. Esas yapımcıyla onu yakalamak lazım zaten. Çünkü bazı yerlerde evet abi yok o kadar da değmez. Yok bunu da vermemize değer noktaları var. Baştan bütçeyi oluşturmak konusunda Tanay'la aynı noktada değiliz ama Çıplak'ın yapımcısıyla. Ama sonraki sarkmalarda aynı noktadayız. O açıdan hani ben kendi kendime 3 uzun metraj çektikten sonra kendi yapımcılığını üstlenerek, o parayı bulma taahhütünü üstlenerek her şeyden önce biraz tövbe ettim yani. Tövbe ettim ve aslında Baskın'da çok şanslıymışım. Sonraki Housewife'da, Peri'de hiç aynı maddi başarı olmadı. Yani Baskın da öyle çok milyonlar yapmış bir film değil ama dedim yani bu topa bir daha girilmez. Zaten benim nefesim yok böyle bir şey. Can sen ne yapıyorsun falan dedim. Şimdi öyle bir yerdeyim.
Hazır tiyatro oyunlarını kameraya çekip film diye göstermek daha kolay olmaz mıydı?
Dogville. Dogville filmindeki gibi bir şey olsa bile aslında bu dediğin örneğe mesela Victoria diye bir Alman filmi vardı. Tek plan bütün film. Onun bir tiyatro sahnesinde olmasındansa birçok sefer prova edilip tek bir seferde çekilebilmesi bence onu daha tiyatro yapıyor. Böyle örnekler var, yok değil. Ama sinemanın olayı farklı olduğu için, tiyatronun da olayı farklı olduğu için bu sorunuz aptal bir soru oluyor. Tiyatroda da seyirci olmadığı sürece, seyircinin alkışı ve katılımı olmadığı sürece en iyi tiyatro oyununu bile sen izlediğin zaman aynı keyif olmuyor bence. O yüzden tiyatro, abi çok iyi tiyatro oyunları var abi kaydedelim, saklayalım. Olmuyor işte, o değil. Tiyatro biraz buza, yani ben tiyatro hakkında da ahkam kesecek bir şeyim yok ama tiyatro biraz buza yazı yazmak gibi, buza resim yapmak gibi derler. Onu bir kere yapıyorsun ve o gidiyor yani. O seyirciyle orada o yaşanan hissiyat aslında onu yapan bence.
Hafif akıllı bonus sorular.
Filmin kurgusunu size devrederken fragmanını neden başkalarına yaptırıyorlar?
Aslında şöyle, bu soru çok böyle varsayımlı bir soru. İlla her yönetmen kendi kurgusunu yapmıyor. Bazı yönetmen de fragmanı bile kimseye bırakmıyor. Ama genelde benim en mesela Baskın'da çalıştığım, çok sevdiğim kurgucu arkadaşım, abim Erkan Özekan demişti ki yani ben bugüne kadar 40 film kurguladım demişti. Şimdi olmuştur o sayı 80. Ama demişti yarın ilk uzun metrajımı yöneteyim, ben başka bir kurgucuyla çalışırım demiş. Çünkü başka bir kurgucunun başka bir gözü var. Senin bazı sahnelere kıyamaman, bazı sahneleri oradaki başka bir duygusal bağlılıktan dolayı gereğinden fazla sevmen veya başka bir kutunun dışında düşünememen gibi şeyler konusunda başka bir kurgucu olması çok değerli bence. Ben mesela kendim kurgudan geliyorum. Kurgu konusunda da çok güvenirim kendime. Çok severim kendi yaptığım kurguyu. Ben kendim sahneyi kafamda veya başka bir makinede kurgulayıp kurgucununkiyle çarpıştırıp orta yolu bulmayı çok seviyorum. Ve çoğu zaman ben kafamda belli bir kurgu güderek çekmiş oluyorum. Kurgucunun onu bulması çok zor oluyor zaten. Ama birçok zaman da kurgucu bambaşka bir yerden başka şeyler buluyor. Harika oluyor. Mesela Çıplak 1'de ben fragman kurgumuzu çok beğenmiştim de Çıplak 2'de bir türlü fragmanımızı yapan kurgucuyla bazı sebeplerden dolayı zamansal mamansal aynı hissiyat yakalayamadık. Ne yapsa beğenmedik. Ki normalde işlerini çok beğendiğim bir arkadaşımızdır. Biz yaptık günün sonunda ama yine onun yaptığı bir kurgu iskeletinin üzerinden biz yaptık. Yine bir arada demin söylediğim gibi bir ortaklaşma olmuştu.
Türk sineması neden hala Hollywood'un başarı formülünü ele geçiremedi?
Ya çünkü bir tane hani ikisinin hinterlandı farklı bir kere. Hani Türkçe konuşan kaç kişi var dünyada? İngilizce konuşan nasıl bir kültür var? Ve de hani İkinci Dünya Savaşı öncesi, Birinci Dünya Savaşı hatta sonrası diyeyim, Avrupa'daki en büyük sinemacıların Hollywood'a gitmesiyle zaten dünyadaki herhangi bir sinemanın başı boy ölçüşemeyeceği ve İkinci Dünya Savaşı kazandıktan sonra kültürel bir hegemonyadan da bahsediyoruz ve bunu sinema üzerinden de yapan bir stratejiden ve kültürden, tavırdan bahsediyoruz. Herhangi değil Türk sinemasının, herhangi bir sinemanın bir boy ölçüşmesine imkan yok. Bu devir böyle bir devir. Sinema sanatı Amerika Birleşik Devletleri ile beraber anılacak bir şey olacak bence tarihte geriye dönüp baktığımızda. Çünkü artık yavaş yavaş da medyum değişiyor. Sinema başka bir şeye dönüşüyor. Bence her zaman Amerika Birleşik Devletleri ve Hollywood'la beraber anılacak bir sanat olacak. Çok enteresan bu açıdan. Hani bilmiyorum bir başka örneği de var mı? Hani Rönesans hep nasıl <clears throat> Roma, İtalya'yla evet başka, ama bu da öyle bir şey yani aslında.
Yönetmen olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Yazar olurdum herhalde. Zaten ben yazar olacağımı düşünüyordum bu arada. Eleştirmen olurum diye düşünüyordum. Zaten bu arada ben kısa film çekmeden önce veya kısa film tam çekerken öteki sinemada böyle 180 tane falan eleştiri yazısı vardır yazdığım. Ve böyle eleştirmenlik açısından da böyle kendimce raconlarım var. Hani çok ahkam kesmeden ve bence, bence, bence diyerek yazmak gibi. Çocuktan beri hep kısa hikaye yazıyordum zaten ben böyle. Hani şimdi de en son yeni kitabım çıktı ve bir süre artık böyle hani istediğim gibi, istediğim hikayeleri istediğim şekilde finanse ettirmenin zorluğundan dolayı bir süre yazacağımı düşünüyorum falan. Ve çok küçükken de bana sorduklarında <laughs> ben dinozorları çok sevdiğim için arkeolog veya yazar olmak istiyorum derdim zaten çok küçükten beri. Ve Mehtap böyle oldu ilk kitabım. Ve hatta yazarken de acaba bu bir kitap olacak mı falan böyle açıp böyle novella olması için kaç kelime olması lazım ona bakıyordum. Çünkü ben hakikaten dedim ya, ben kısa filmciyim yani ben kısa hikayeciyim. Böyle kısa bir sahne içinde böyle olayı patlatıp anlatmayla esas ilgileniyorum. Onu becerdiğimi düşünüyorum. Hani böyle dur bakayım nasıl yazıyorum falan derken ben bunu bir 10.000 kelime yaparım bitiririm derken sonra baktım gidiyor kendiliğinden. Yazdıkça böyle bir son var kafamda ama o sona ulaşırken arada başka bir şeyler yazıyorum. Bunlar başka dallanıp budaklanıyor. Benim için çok keyifli bir tecrübe oldu valla. Falan filan. Mehtap. Seçkin kitapçılarda, raflarda.
İlginç bir anınız var mı?
Şimdi bir arkadaşımızın evinde toplandık, tamam mı? Ben onlara Jean-Jacques Annaud'un Quest for Fire'ındaki başlangıç sahnesini izleteceğim. Mağaranın içinde herkes birbirinin içine girmiş, ilk insanlar üşümemek için falan. Biz de böyle bir sinerjide olmalıyız falan filan. Onu izlettim, sohbet ettik falan filan. Bir tane de bir nefes egzersizi yapacak Hayati diye bir hocamız var. Bize nefes egzersizi yaptıracak. Ne yapacağız falan tam bilmiyorum, tamam mı? Tuğçe diye bir arkadaşımızın evindeyiz Cihangir'de. Tuğçe bize evini vermişti bu iş için. Tuğçe de kendisini odaya kilitledi. Bizi rahatsız etmemek için mi ne böyle yatıyor mu? Kulaklık bir şey mi dinliyor ne falan filan. Neyse biz nefes egzersizi yapacağız falan filan. Gözlerinizi kapatın hepiniz. Başlayın. İstediğiniz sesleri çıkartın falan filan diyor. Böyle çıkan seslerden ve insanların hareketlerinden ben dedim ki ya buldum dedim. Bu dedim bu. Yani baba inmeden önce bu olacak falan. İnanılmaz mutluyum. Herkes bağırıyor, çağırıyor falan. Sonra bir kere daha yaptık. Böyle bayağı bir zikir, yani bayağı bir primitif bir zikir falan. Sonra biz onu yaparken bir anda kapı açıldı, Tuğçe çıktı, Can, Can falan diyor falan filan. Deli gibi telefonla aramışlar, Tuğçe de duymuş. Bütün apartman birikmiş kapının önüne. Kapıyı açtık, bir sürü insan ve çok saldırgan ve sertler falan. Biz böyle özür mü dilesek, kendimizi mi savunsak, ne yapıyoruz içeride ayrıca falan filan. Böyle korkunç bir, yani böyle çok utandığımız ve korkunç bir, hakikaten biz o kadar gürültü yaptık ki apartman. Bir dakika ya ne yapıyorsun sen falan. Hani kaçırmışız yani onu, anladın mı? O inanılmazdı.
Bir cümleyle bitirir misiniz?
Ünlü bir söz var, kimin olduğunu bilmiyorum ama hani ahlakın hep estetik sınırları vardır diye. Ahlakın bir estetiği vardır diye. Hani Kara Fatma'yı ezersin okey ama bir kelebeği ezdiğinde ayıplarlar seni gibi. Bu zaten her toplumda var. Bence bizim toplumumuzda daha çok var. Ve bizim toplumumuzdaki bu eril baskılar tam da benim aslında tam orada durduğum yer, benim en çok canımı acıtan ve baskını, yani ilk uzun metrajımı ve her şeyimi yaptığımın şeyin dibinde olan bazı sebeplerden dolayı bu baskıdan ve devamlı hani cinayetlerden ve korkunç işkencelerden, yıllarca süren hapisler ve bitmek bilmeyen bir eziyetten dolayı aslında benimle aynı tarafta duran ahlaki, entelektüel ve özgürlükçü kesim aslında fark etmeden kendileri de fanatik ve ahlakçı bir duruma düşmüş durumdalar. Ve hani ben o sebeple böyle çok ters düşüyorum. Ve ben de demin size verdiğim örnekteki gibi ben de ters düştüğüm zaman kendimi açıklamak yerine yani böyle daha böyle gençliğimdeki bazı yerlerden kendimce bir f*** you diyerek cevap veriyorum hep. Yani kendimi açıklamak, ben işlemlerimle zaten kendimi açıklıyorum. O beni daha da şey yapıyor falan filan böyle ama yani böyle takılması lazım birilerinin diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani öyle bir misyonda olduğumdan da değil de böyle bir son cümle söyleyebilirim herhalde.